Ali Şir Nevai, Türkçenin Muhafızı, bin dört yüz kırk bir bin beş yüz bir. Türkçeyi yüksek bir sanat dili halinde işlemeye çalışan, dilimize değer kazandıran şair, üstün bir bilgin ve devlet adamıdır. Uygur kabilesi soyundan gelen Ali Şir Nevai, bin dört yüz kırk birde Herat'ta doğdu. Küçük yaşta babasını kaybetti. Timur'un soyundan olan Ebu'l Kasım Babür Mirza bin Baysüngör Bey vesayetine geçerek onun yanında yetişti. Öğrenimini Meşhed, Semerkant gibi dönemin bilim merkezlerinde tamamladı. Meşhed'de İmam Rıza Medresesi'nde okurken pek çok İranlı alim ve şairle tanışmış, birçoğundan da ders almıştı. Aldığı bu dersler edebi görüşünü şekillendirmede büyük bir rol oynadı. Nevai yıllar sonra Horasan'da Timur Devleti'nin hükümdarı olacak olan Hüseyin Baykara'yla beraber yetiştirildi. Hayatı, çocukluk arkadaşı Horasan hükümdarı Sultan Hüseyin Baykara'nın yanında ve onun hizmetinde geçti. Baykara'ya bağlılığının bir belirtisi olarak Mecalisün Nefais adlı tezkiresinin sekizinci bölümünü bütünüyle ona ayırdı. Diğer eserlerinde de Hüseyin Baykara'dan bahseden Ali Şir Nevai, eserlerinin bir kısmını onun adına yazdı. Nevai, kaleme aldığı manzum ve mensur eserlerle yalnızca Çağatay Edebiyatı değil, bütün Türk Edebiyatı'nın da önde gelen simalarından biri oldu. Şiirlerinde İran'ın büyük mutasavvıflarından Abdurrahman-ı Cami'den etkilendi. Şiire Farsça ile başlayan Nevai, daha on beş yaşlarındayken edebi çevrelerde kendini şair olarak tanıtmayı başardı. Nevai, Türkçenin de dönemin edebiyat dili olan Farsça kadar, hatta daha fazla anlatım inceliklerine sahip olduğunu düşünüyordu. Türkçeyi edebi dil olarak kullanmayan, Farsça yazan çağdaşlarına büyük bir tepki gösterdi. Şair, çağdaşlarının Farsçanın karşısında edebi dil olarak Türkçeyi yetersiz görmelerini eleştirdi ve dilimizin zenginliklerini eserlerinde anlattı. Orta Asya Türk dili ve edebiyatının gelişmesinde büyük tesiri olduğu için Çağatayca'ya Nevai dili de denilmiştir. Herat'ta üç Ocak bin beş yüz birde vefat etti. Kutsiye Camii yanında kendisinin yaptırdığı türbeye defnedildi.
Dostlar, ehli zamandın mehr ümidi tutmanız, mehri gerdun bolsalar, köz nundin yortmanız. Dostlarım, bu devrin insanlarında vefa aramayınız. Onlar göğün güneşi de olsalar, onları göz nurunuzdan parlak görmeyiniz. Ali Şir Nevai'nin bazı eserleri şunlardır: Mecalisün Nefais, Muhakemetül Lugateyn, Mizanül Evzan, Bedaiül Bidaye.